Hepinize yepyeni bir PUBG Mobile videosundan merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber her zaman olduğu gibi One Man Squad'da Georgopol'a doğru gidiyorum. Bakalım neler yapacağız. Ver. AKM çok güzel. Bir gitti. Bak hala iniyorlar. Hala iniyorlar. Yaşasın, çok güzel. Kaçma. Biri daha gitti. Sen de yat aşağı Melih. Önümde 3 kask var. Mermi de lazım. Acıcık mermi lazım. Çok değil. Bitirdim. Şurada bir 30'lu var. Tamam. Killerimi alacağım. Beklemeyeceğim. Şu içeride biri vardı. Gideceğim. Hepsine gideceğim. Hepsini oynayacağım. Bu içerideki nerede? Nasıl düşmedin? Oo, oldukça kalabalık geliyor. Bayağı kalabalıklar. Burada. Biri daha var. Çok güzel. Bunlar gitti. Beni duyma. Beni duyma. Zıplama kanka. Zıplama kanka. Bunu da aldım. Sen de bir yat aşağı. Geliyor.
Burada. Tam burada. Baygın. Baygın. Aman Allah'ım neler neler. Oo, bu da gitti. Oo. Adamı ben bu arada sanıyordum. Üf. Çok güzel. Bak çok güzel başladık. 11 kile ulaştık bile. Georgopol'dan 11 kile çıkıyorum. Bak 60 kişi kaldı diyecektim. Şom ağzım 56 oldu. 55, 54. Ben arabayı bulup gidene kadar kimse kalmayacak herhalde. 11 kilimizi aldık. Hemen yeni adamlara doğru gidiyorum. Poçinki, Poçinki. Yallah Poçinki. Poçinki'de adam vardır. Önümde var. Bot bu. Bu bot, bot. Bizi oyalamasın. Gidelim. Burada adam yok gibi. Aha gördüm. Oy çok çok kötü attım. Çok kötü sprey atıyorum. Allah beni kahretmesin. Ha düzeldi. Ayarı yaptım. Kolumu taktım. <laughs> Bu da gitti. Güzel güzel. Orada 3x'i çok kötü attım. Evet kabul ediyorum. Niye öyle oldu anlamadım. Ama bazen olmuyor işte. Şuradan ben alacaklarımı alayım. Burada iki kişi yakaladım. O zaman durmak yok. Hemen yeni killere doğru gidelim. Avuk. Devam.
Bak buraya gittim. Buraya gittim. Buraya gittim. Buralara baktım. Döndüm şuralardan geldim. Drop aldım. Buralara geldim tekrar. Buraya geldim. Kimseyi görmedim. Şuradan arabamızı da değiştirelim. Aa, gördüm. Dagger. Gördüm seni. Seni yakaladım. Düş ulan peşine. Bin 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 bin. Aynen adam burada. Sen benden kaçamazsın. Bunu öğren. Oo, fişeği var. Huu, fişeği var. Şunu bir at. Şunu geri al. Hala bir umut var. Şu son 7'yi de almam lazım. Jip alacağım. Burada jip alacağım. Çünkü alan arazi. Jip daha iyi olur. Şu alanda bir mermi daha iyi. Düş onun peşine. Onun canı yok. O bir yerde düşerse yakalarım. Ha, burada durmuş. Yes dedim. Onun canı yok. Yine buldum bir kişi. Bunu da aldık. Vay! Oo, şerefsiz. Bu nedir be? Ne bu kamuflajdan çektiğim ya? 20. Son 3. Onları da alana giderek bulabiliriz. Gidelim o son 3 adamı da bulalım. Umarım bir takımdır bunlar. Şu adam mı? Evet adam. Adamları gördüm. Şurada yatıyor.
Gidiyorum oraya. İkisi burada. Sonuncu nerede kim bilir. Öldü. Aha. Uuu, gitti. Güzel. Bu evde mi acaba? Aa, evde. Evde evde. Bak görünüyor. Bacakları görünüyor. Bak bir daha. Bıraktım silahımı, bak sana geliyorum. Gel gel kanka olalım gel. Bu bana bakmıyor ki. Buradayım burada. Lan dur dur vurma. Vurma vurma. Yok yok, bu beni vuracak. <laughs> Evet kanka, 23 kill aldım. 2452 de hasar verdim. Son adamla arkadaş olmaya çalıştım ama olmadı. Beni öldürmeye çalıştı. Ben de ne yapayım? Normalde öldürmeyecektim. Niyetim o değildi. Ama öyle gelince ben de duramadım, vurdum. Buraya kadar izlediysen ve video hoşuna gittiyse videoya like atmayı, eğer kanala da abone değilsen bu tarz içerikleri gelmesini istiyorsan bildirimleri açmayı unutma. Başka videolarda görüşürüz. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal. Üf.